Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor. Sporcu, raketle aranın çok iyi olduğunu biliyorum. O halde raket sporlarından squash'ı anlatalım mı? Ne dersin? Hadi o zaman. Duvar tenisi olarak da adlandırılan squash, dört tarafı kapalı alanda oynanan bir raket sporudur. Squash kortunun boyu 9 metre, genişliği 6 metre ve yüksekliği de 4 metredir. Oyunda kullanılan raketin uzunluğu 56 santim, genişliği ise 21 santimdir. Kauçuktan yapılan ve genellikle koyu renkli squash topunun çapı 4 santim, ağırlığı ise 24 gramdır. Squash oyuncularının kort üzerinde bulunan çizgilere uyma zorunluluğu vardır. Ön duvarın orta kısmında bulunan çizgi servis çizgisi olarak adlandırılır. Servis kullanıldığında topun bu çizginin üzerinde bir noktaya vurması gerekir. Vuruşu doğru yaptın sporcu. Ancak servis kullanırken en azından bir ayağın servis kutusuna basıyor olmalı. Hı. Aferin. Servisin ardından oyun iki oyuncunun duvara çarpıp geri gelen topa sıralı vuruşlarıyla devam eder. Ön duvarın alt kısmında 48 santim eninde tahta ya da metal bir plaka yer alır. Bu plakaya tin adı verilir. Top tine çarpınca ses çıkar ve atış geçersiz sayılır. Aynı şekilde top oyun alanını belirleyen duvar çizgilerinin üzerine ya da tavana çarparsa oyun alanının dışına çıkmış sayılır. Squash oyununda her hata rakip için bir sayı demektir. Sayı kazanan oyuncunun servis atışıyla oyun devam eder. Oyunculardan biri topu ön duvara çarptırmadan oyun alanının herhangi bir bölümüne atarsa veya topa bir kereden fazla vurursa servisi kaybeder. Kısa zamanda yüksek efor sarf ettiren, aynı zamanda stratejiye dayalı bir oyun olan squash'ı kısaca anlattık. <laughs> Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.